Adana Demirspor başlıyor mücadele. Vargas şimdi kaptı. Stambouli, Vargas pası, etkili nokta, gol durumu. Yunus şut ve gol! Top ağlarda! Top ağlarda Adana Demirspor 1-0 önde. Adana Demirspor 1-0 öne geçiyor değerli seyirciler. Yunus Akgün'ün golüyle Adana Demirspor Gaziantep Futbol Kulübü karşısında 1-0 önde. Şimdi Svensson orta, Balotelli! Offside! Offside ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Sagal'dan baskı. Topun kontrolünü sağladı Sagal. Ceza sahasına sokuldu. Sagal orta yaptı. Şut dışarıya. Müthiş gol kaçtı Gaziantep takımı adına. Figueiredo mutlak golü kaçırdı değerli seyirciler. Sinan şimdi rakibinden kurtardı. Sinan Balotelli offside haline kaldı, atmadı. Balotelli şimdi buluştu topla. Balotelli ceza sahasında. Mario Balotelli offside. Bir kez daha ağlara giden top gol değeri kazanmıyor değerli seyirciler. Yardımcı hakem Cemil Tunç offside'ı tespit etti. Figueiredo tekrar Muhammed oynadı ceza sahasında. Yerde kalan Figueiredo oyun devam etti. Yanason. Asson Malonga son anda çevirdi, ters bir dokunuş, gol. Top ağlarda Kolkır. Kolkır'ın şanssız anı. İki farklı üstünlüğü yakalıyor Adana Demirspor değerli seyirciler. Steven Caulker topu kendi kalesine gönderiyor. Cilomochi. Cilomochi. Hata yaptı Cilomochi, Son Malonga. Oynanını tutmayı başardı topu. Ceza alanına girdi, ortaya yaptı. Balotelli'ye doğru gönderemedi topu. Şimdi Sinan'dan kontrol bıraktı. Balotelli! Mario Balotelli 78. dakika. Adana Demirspor süper yıldızıyla farkı 3'e çıkarıyor. Gaziantep karşısında müthiş bir sevinç var. Mario Balotelli sahnede. Metehan'ın pası. Şimdi Aslan Malonga ceza sahasında. Müthiş geçti. Son anda müdahale Cilo Borgi. Top oynananın dışında. Maçın hakemi penaltı noktasını gösterdi değerli seyirciler. Penaltı. Cilo Borgi'nin müdahalesi.
Assombalonga ve top ağlarda dördüncü gol. 85. dakika Adana Demirspor 4, Gaziantep Futbol Kulübü 0. Ferhat. Maç bitti Adana'da. Adana Demirspor 4, Gaziantep Futbol Kulübü 0 maç skoru.